Vay be. Demek yalnız kalacağım ha. Tam da dişime göre bir rakip bulmuştum.
Değil mi? Yazık oldu.
He ya. Sensiz İstanbul'a düşmanım be Kerem.
O zaman ben sen olsam İzmir'i denerim.
İzmir. Oha çok iyi fikir lan. Aferin, kafan çalışıyor. Helalleşelim o zaman.
Ne?
Sen şimdi böyle şeyleri de bilmezsin. Malum yolun uzun. Nereden baksan bir 11-12 saat uçacaksın. Konarsın, konmazsın. Takdir ilahi. Söyle bakalım, yenildiğini, kaçtığını kabul ediyor musun?
Aha. Aynen.
İyi, güzel. Aferin.
Aksel, yatağa yattığında, yani tek başına kaldığında, hiç kimseye numara yapmak zorunda kalmadığın zamandan bahsediyorum. Hiç böyle kendi kendine ağlar mısın? Neden ben çok yalnızım diye.
Ha ya. Her gece.
Evet, tahmin etmiştim. Sorunun cevabını bilmek istiyorsan kimseye bakmayacaksın. Tek kendine bakacaksın. Neden biliyor musun? Çünkü bunun suçlusu sensin. Aynı zamanda babanın kız arkadaşını götüren de sensin.
Çok ayıp oğlum ya. Sen beni yargılayamazsın ki koçum. Beni kimse yargılayamaz. Neden biliyor musun?
Ha.
Nasıl? Taze yaptırdım ha. Beni kimse yargılayamaz. Ondan başka. Anladın? Bu iş daha burada bitmedi. Haberin olsun.
Merhaba.
Kerem, gelir misin biraz?
Bizimle yemek yemek istersin diye düşündük.
Son akşam yemeği hesabı. Güzel. Bakalım acaba hanginiz bana ihanet edeceksiniz?
Otur hadi.
Bakın. Yani gerçekten mecbur değilsiniz.
Biliyoruz Kerem. Biz sadece ailecek bir akşam yemeği yiyelim istedik.
Peki. Yiyelim. Ya da yemeyelim. Ya önemli değil, açabilirsin. Yani sonuçta alışığız.
Bu aralar yeni alışkanlıklar kazanmaya çalışıyorum.
Güzel. Biraz geç ama güzel.
Yemek hazır.
Melis yemeyecek miymiş?
Bilmem, sanmıyorum. Yani okuldan geldi, odasına kapandı. Kapanış o kapanış.
Niye canım sıkkın?
Bilmem. Bir şey yoktur herhalde. Yeni kardeşiyle böyle tatlı tatlı takılıyordur diye düşünüyorum.
Allah Allah.
Anne yemeyeceğim ben.
Kızım benim, aç baban.
Bir dakika geliyorum. Neden kalktın baba?
Ağladın mı sen?
Kerem Amerika'ya gidiyormuş.
Bence biraz eğreti durdu. Yani yakışmadı bize.
Neymiş o yakışmayan Kerem?
Hani biz burada ailecek akşam yemeği yiyoruz ya. Böyle tatlı tatlı yemeğimizi yiyoruz, oturuyoruz. Ama olmuyor işte. Biz yıllardır, yıllardır bu evin içinde bir hayaletle yaşıyoruz. Yani her köşesinde izi var. Sesi var. En üst kattaki koridorda kahkaha sesleri var. Mutfağın buzdolabının kapısının çarpma sesi var. Yani havuzdaki kulaç sesleri bile var. Abim öldü benim. Öldü ve biz onu gömdük. Ama siz hiç rahat bırakmadınız onu. Yani orada hiç yatmasına izin vermediniz. Hep yanımıza çağırdınız. Bu masaya oturttunuz. Koltuklarda yanınıza çağırdınız. Birlikte bahçede çiçek ektiniz. Bazen düşünüyorum da keşke ben ölseydim. Ha, gerçekten. Yani keşke ben ölseydim ama onun gibi hayalet olmasaydım. Siz de abimle birlikte hayatı tutunsaydınız. Yaşamaya devam etseydiniz. Nefes alıp vermeye. Ben de öldüğümde kalırdım ama en azından siz mutlu olurdunuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.